Haydi saadete, haydi saadete. Hizmet için andolsun saadetle yeniden.
Saadet Partisi ve Gelecek Partisi Karasu Belediye Başkan Adayı aday tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz Karasu'ya burada liyakatlı, güçlü, genç, güvenilir ve en önemlisi de Karasu için çalışacak bir kadroyla buraya geldik ve beraber yol alacağız. Karasu'da inşallah bu seçimi beraber götüreceğiz.
Bugüne kadar Karasu'muzun en iyi, en güzeli, en adil olanı için gayret göstermekten asla geri durmadık. Bu vesileyle Karasu'muzun olan belediyeyi yine Karasu halkımıza kazandırmak üzere bir yola çıktık.
Seçimlere neredeyse bir ay gibi bir zaman kaldı. İlçemizin güzel insanlarıyla bir arada bulunmaktan mesut ve bahtiyarım. Allah'ın izniyle bir ay sonra kazanacağımız Karasu Belediyesi seçimlerinin ilk işaret fişeğini bugün buradan hep, hep birlikte atıyoruz. Ve inanıyorum ki buradaki inanç Karasu'nun her bir mahallesi ve her hanesine tohum olarak düşecektir inşallah. Bizler iyinin, doğrunun, güzelin, hakkın ve adil olanın ne olduğunu ve bu uğurda nasıl çalışılacağını, çözülmez görünen meselelere nasıl çözüm üretileceğini, insanları ayırmadan siyasetin nasıl yapılacağını bizzat yaşantılarıyla ile gösteren ilçemizin evlatlarıyız. Karasu halkı oturduğu koltuğun emanet olduğunu bilen bir başkan istiyor. Biz göreve geldiğimizde yönetim ilkelerimiz çok açık olacak. Önce adil olacağız. Kibir ve gururdan uzak duracağız. Kapımız tüm Karasu'ya açık olacak. Hatta belediyemizin kapısı hiç olmayacak. Herkes çok rahat girip çıkacak inşallah. Bize oy versin vermesin. Aynı görüşte olalım olmayalım. Bu ilçenin her bir insanına aynı değeri vereceğiz. En çok oy aldığımız mahalleden değil, en acil hizmete ihtiyacı olan mahalleden, yerden işe başlayacağız. Belediye bütçesini gereksiz harcamalara israf etmeyeceğiz. Her bir kuruşunu emanet bilinciyle milletin hizmetinde kullanacağız. Yaptığımız her yatırımın hesabını en ince detayına kadar milletimizin göreceği şekilde yayınlayacağız.
Kimseye iltimas geçmeyeceğiz. Liyakatli ve dürüst insanlarla beraber çalışacağız. Belediyede görev yapan fikri, siyasi görüşü, inancı ne olursa olsun çalışkan, dürüst ve ehliyetli insanlar bizim en önemli insan kaynağımız olacak. Yapılmış her güzel işin devamını sağlayacağız. Bugüne kadar bu şehre hizmet etmiş olan bütün idarecilerle istişare edecek, bir yerde bir iş yapacağımız zaman o işin bütün paydaşları ile beraber görüşüp o konuda fikir yürüteceğiz. Karasu coğrafi konumuyla, tarihi geçmişiyle, turizm ve kültürel zenginliklerimizle, tarımdaki verimli topraklarımızla, sanayisiyle, esnafıyla ve yetişmiş insan kaynağı ile maalesef hak ettiği yerde değil. Biz bunları görerek daha iyi bir Karasu mümkün olabilir diyoruz. Bugün burada huzurunuzda seçim çalışmalarımıza başlarken parti rozetimi çıkarıyorum ve ay yıldızlı rozetimi takıyorum. Sizlerin de şahitliğinde herkesin başkanı olacağıma, siyasi görüşü bizden olsun olmasın, herkesi kucaklayacağıma, tüm etnik kimlikleriyle Karasu halkına ve Karasu'ya hizmet edeceğime söz veriyorum.
Bu seçimi yaparken şunu düşünecek. Arkadaş, benim verdiğim oyla ben benim vergimi israf eden, bu vergiyi arabalara, şatafata, lükse, billboardlara, haddinden fazla reklama, gereksiz yatırımlara, gençler için ihtiyaç olanı ranta, üç beş müteahhitin rantı için insanların yaşam alanlarını talan edenlere, beş tane on tane kafenin rahatı için insanların yürüyüş alanlarını talan edenlere, insanların hakkını gidip ranta devşirenlere mi oy verecek? Yoksa vergilerinin hakkını son kuruşuna kadar hesabını soracak, vergileri verdiği vergiyi son kuruşuna kadar düzgün yere harcayacak ve bunun da hesabını tekrardan o halka verecek, seçilmiş dürüst belediye başkanlarına mı verecek?